Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vampir hayatı oynayacağız. Yani vampire life oynuyoruz. Arkadaşlar buradaki bir tür seçiliyor. Vampirler var, kurt adamlar var. Melezlere bazı kişiler katılamaz. Cadılar var, insanlar var. Ben vampirliği seçeceğim. Hemen karakter yapalım. Ee, ne yapsam? O zaman bir dişi vampir yapalım. Şöyle giydirelim bunları. Böyle bence çok güzel oldu. Evet, karakterimize bir isim girelim. Ne olsun? Elizabeth olsun. Yanlış mı yaptım ben? Elizabeth. Evet. Arkadaşlar karakterimizin adı Elizabeth olsun. Bir vampirim. Bu arada arkadaşlar yani bu küçük çocuklara uygun bir video değildir. Haberiniz olsun. Çünkü yani nasıl desem yani vampirler çünkü diğer türlerin kalbini söküp çıkartabiliyor. Boyunlarını kesebiliyor. Mesela örnek göstereceğim. Gel buraya. Bakın mesela arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle vurup öldürebiliyorlar. Yani küçük çocuklara bu videoyu önermem. Bu videoda işte insanların gırtlağını <laughs> yani insanları öldüreceğim diyorum. Dur ya, şuradaki büyülü yüzüğü alacağım şimdi. Bu arada arkadaşlar benim bu kadar gücümün, işte sağlığımın bu kadar büyük olmasının nedeni benim arkadaşlar. İşte nedir onun adı, nasıl anlatsam. İşte on Robux'a böyle orijinal vampir diye bir şey alıyoruz. Hatta bakın. Siren, bakın. Şu an bakın elimdeki yüzükle dışarı çok kolay çıkabilirim. Bu yüzük sayesinde güneş bizi yakmıyor. Bakın mesela. Gördünüz mü? Bakın bunu yediğim an susuzluğumu giderebiliyorum. Veya, veya bakın. Sizin bu özelliğiniz yoksa kanını da emebilirsiniz. Sen kimin boynunu yırtıyorsun lan? Aa, ben seni öldüreceğim. Arkadaşlar ona kafayı taktım, gel buraya. Kalbini yırtalım onun arkadaşlar. Sen hak ettin bunu. Susuzluğum çok az git gelsin. Hepinizin gırtlağını koparacağım. Şu melezde... Aa! Elinde ne var onun? Hayır. Hayır ya, öldüm. Ama neyse ki canım tekrar doluyor. Canım benim. Sen beni ne zannettin?
E neden ben hala şey oldum? Yarasa dönüşüm. Ha, ama neden dönüşemiyorum ya? Yine vampir olacağım. Ee, böyle. Bu sefer erkek vampir yapalım. Hmm, böyle saçımız olsun. Saçımız beyaz. Böyle. Bence çok güzel oldu. Ne olur ne olmaz. Şimdi kanımız falan biter. Hiç gerek yok. Pat. Bence güzel koptu. <laughs> Ya şunun haline bakın, tövbe estağfurullah. Giy şunu. <gasps> Hayır ya. Yüzük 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 yüzük. Şükür ya, ölüyordum az kalsın. Ya hibritler gerçekten ha, melezler işte çok zor alınıyor. Ya aa, bu benim dünkü gördüğüm çocuk. Ama benim bir şekilde kalkmam lazım. Sağ olun. Arkadaşlar birini daha öldürüp hemen kapatacağım. Süre bitiyor. Hadi gelin. Son birini daha öldürüp kapatalım. Hatta iki kişiyi öldürelim. Şunu süper hızlı bir kapatayım. Pat. Onun da kalbini sökelim. Bunu da böyle öldürdüm. Öldü yani altı buçuk dakikaya kadar öldürebildiğimi öldüreceğim. Hop, hayır. Ya öldüm, kendim öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Hazır ölmüşken arkadaşlar görüşmek üzere.